Bir patlıcan yemeği yapalım. Derin dondurucudan çıkardım patlıcanımı. Bir kafada soğan. Tenceremi de hazırladım. Doğrayarak başlıyorum. Soğanlarımı doğradım. Çok az da sıvı yağ koydum. Fazla yağ koymadım çünkü patlıcanlarım yağda kavrulmuş yazdan. Çok yağlı yağlı olmasını istemediğim için az bir miktar yağ koydum. Orada da yemeğim için su kaynıyor. Burada da tuzum, toz biberim. Sabah videomda paylaştığım gibi yemeği çıkardım. Fark ettim ki salçam bitmiş. E bende de çareler tükenmez. Biraz toz biberi koyacağım. Domates sosla kavurduğum için fazla da gerek yok salçaya. Her şeyin bir çaresi bulunur. Yeter ki biz isteyelim yapmak. Soğanlarımı kavurup patlıcanlarımı katacağım. Onlar da bol domates soslu. Son yemeğim bu dondurucudan. Hepsini. Bezelyem var galiba. Biraz. Taze fasulyelerim, patlıcanlarımı bitirdim. İyi oldu. Yenileri çıkıyor artık. Yenilerini yiyeceğiz, koyacağız dolaba. Suyum da kaynadı. Onu da altına şöyle biraz kısalım. Soğanlarım güzel güzel kavruluyor. Beyaz soğan olduğu için çabuk erimiyor. Biraz uzun sürüyor kavurması. Yumuşasın şöyle yemeğin içinde diri diri çıkmasın soğanlar. Soğanlarım kavruldu. Şöyle biraz toz biberi atalım. Bu da salça olmadığı için koyuyorum. Eskiden bizim annemle rahmetli nenem toz biber de koyardı yemeklere salçadan önce. Salça sonradan başladık ilave yapmaya. Olur mu olur. Toz biberiyle de olur. Zaten bol domates soslu. Yemeğimi de katıyorum soğanlarıma. Patlıcanlarımı da kattım.
Böyle biraz kavuralım. Yazdan bol domatesle kavurduğumuz için hiç gerek yok domatese. Kolay yemek. Hemen soğanını doğra. Salçasını koy. Tamamdır. Ben salça olmadığı için bugün toz biberi kullandım. Ve tuzunu da atalım. Her zamanki gibi kavururken yemeklerimize kapağını yarım kapatarak biraz kavuracağım yemeğimi, ara ara karıştıracağım. Çok değil. Birkaç dakika kavuracağım ve suyunu vereceğim. Yemeğim kavruldu. Suyunu veriyorum. Patlıcan yemeğine su fazla gitmez. Az bir su. Zaten pişik yemeğimiz yazdan. Böyle bir karıştıralım. Burada da dondurucudan çıkardığım melemenim. O da salsın kendini. Biraz da melemen. Bu gece de böyle olur. Melemenle patlıcan yemeği. Yapacak bir şey yok. Dün poğaça, kurabiye bayağı bir yorulduk. Bugün de basit geçiştiriyoruz. Dünkü yorgunluğun acısını bugün böyle çıkarıyoruz. Tabii fırınımı temizledim, o ayrı. Bir saati geçik fırın temizledim bugün. Kapağını şöyle kapatalım. Ocağımızı kısalım. Pişmeye bırakalım. Yemeğimi kontrol ediyorum. Güzel güzel kaynıyor. Burada da melemen koydum. O da dondurucudan.
Misler oluyor. Menemenim güzel güzel kaynıyor. Dondurucudan hemen hazır. Tavaya koyduk. Misler gibi melemen. Yemeğimi kontrol ediyorum. Çok az bir dakikası kaldı. Pişmek üzere. Burada da menemeni. O da bir iki dakika içinde pişer. Yemeklerim oldu sayılır. Menemenim oldu. Ocağı kapatıyorum. Bir yumurtası eksik. Onu daha sonra kıracağım. Burada da yemeğimi kontrol ediyorum. Yemeğimin de çok az dakikası kaldı. Yemeğimi kontrol ediyorum. Yemeğim oldu. Daha fazla kaynatmayalım. Yemeğim pişti. Ocağı kapatıyorum. Menemenin de yumurtasını daha sonra yeneceği zaman kıracağım. Menemenin yumurtasını şöyle bir güzel çırpalım. Ocak da fazla açık, onu biraz kısalım. Menemenin yumurtasını verelim. Şöyle ocağı yaktım tekrar. Isınmaya başladı. Buraya koyalım da batırmayalım bir yersini şöyle. Evet. Oğlumla eşimi hazırlıyorum. Evet. Şöyle koyalım. Mis gibi menemen. Işığın da birini açmışık, birini açmamışık. Karanlık oldu. Evet. Öteden de eşimle oğlumun sesi geliyor. Baba oğul iş konuşuyorlar.
Evet, menemen oldu. Fazla da pişirmemize gerek yok. Ocağı kapatıyorum. Servisini yapıyorum. Yemeklerim oldu. Misler gibi şöyle. Yanına da pide. Harika. Patlıcan yemeği, menemen bu geceki menüde bunlar var. Oğlumla eşime özel. Ramazan pidemizi de aldık. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.